Cenab-ı Allah diyor ki Yunus Suresi seksen ikide Allah suçlu günahkarlar istemese de, bak adam suç işlemiş ve günahkar ama istemiyor. Hak ne istemiyor? Hakkı istemiyor. Hak. Kendi kelimeleriyle gerçekleştirecektir. Yani İslam'ı hakim edecek, Mehdi'sini çıkaracak, İsa Mesih'i indirecek. Bak diyor ki Allah suçlu günahkarlar istemese de hakkı, hakkı, yani Allah'ın istediği doğru olan, güzel olan her şeyi kendi kelimeleriyle, kendi kelimeleriyle gerçekleştirecektir. Allah kendi kelimeleriyle şu an hakkı gerçekleştiriyor. Suçlu günahkarlar istemiyor ama buna rağmen oluyor. Bak diyor ki Cenab-ı Allah seksen üçüncü ayette sonunda şeytan Allah'ın Musa'ya, Hazreti Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden, gençlerden başka, bir avuç gençten başka Firavun'un önde gelen çevresinin kendilerini belaya çarpmaları korkusuyla o zamanki devletin azgın baskısı nedeniyle başka iman eden olmadı. Çok az bir genç topluluğu iman etti diyor. Çünkü Firavun gerçekten yeryüzünde büyüklenen bir zorba, enaniyetli bir zorba, gerçekten ölçüyü taşıranlardandı. Ölçüyü taşırmaktan Allah'a sığınmak lazım. Zorbalıktan Allah'a sığınmak lazım. Büyüklenmekten Allah'a sığınmak lazım. Büyüklendim mi, zorba oldum mu, ölçüyü taşırdım mı Allah yerle bir eder. Büyüklendim mi, zorba oldum mu, ölçüyü taşırdım mı Allah yerle bir eder. Bunu unutmamak lazım. Bak bir avuç genç o zamanın azgın Firavun sistemine karşı halk panik halinde. Korkuyorlar. Ama bir avuç genç delikanlı. Gençler korkmaz. Korkmuyorlar maşallah. Musa dedi ki ey kavmim, eğer siz Allah'a iman edip Müslüman olmuşsanız, bak Müslümanlık her devirde var. O zaman da Museviler Müslümanlar. Hani Yahudi falan diyor ya insana, Musevi. Müslüman. O zamanki isimleri de Müslüman yine. Musevi Müslüman.
Maşallah.
La ilahe illallah Musa Resulullah diyorlardı.
Maşallah.
O zamanki kelime şehadet öyleydi. Sonra la ilahe illallah İsa Resulullah dediler. Şimdi la ilahe illallah Muhammeden Resulullah deniyor. Hepsi hak, hepsi doğru.
Bak, siz Allah'a iman edip Müslüman olmuşsanız artık yalnızca Allah'a tevekkül edin diyor. Allah'a tevekkül dünyadaki en büyük lükstür. Diyor ki adam çok lüks ve ihtişam içinde yaşamak istiyorum, zengin olmak istiyorum. Kardeşim rahat edemezsin. Mutlu olmazsın. Koca sarayında sürünürsün. Allah vermesin. Allah vermesin. Saraydaki efendim avizeye kendini asıp intihar ediyor adam. Allah vermesin. Saray seni mutlu etmez. Allah'a tevekkül seni mutlu eder. En büyük lüks tevekküldür. Tevekkül ettin mi insan zayıf çünkü. Her türlü ızdırap kalkar. Adam diyor ki ben bugün ziyafet vereceğim. Falanca geldi mi? Tabaklar yerinde mi? Şıralar düzgün mü? Porselen tabaklar marka mı? Eli ayağına şaşıyor. Acayip ızdırap çekiyor. Yani Allah tevekkülünü kaldırdığı için her şey ayrı ızdırap çekiyor. Acaba diyor adamlar dedikodu yapacak mı? Bir şey söyleyecekler mi? Yemeklerde memnun olacak mı? Bak ziyafete bak. Çektiği acıya bak. Tevekkülde bunların hiçbiri olmaz. Mutlu gelir, mutlu gider, mutlu rahat yaşar. Ben çok küçük örnekler veriyorum. Yoksa ön sonu gelmez. Elinde bir ben çıkıyor. Eyvah diyor, kanser oldum diyor. Mesela ciğerinde bir hırıltı duyuyor. Zatürre oldum herhalde diyor. Öleceğim herhalde diyor. Önü sonu gelmez. Tevekkül en büyük lükstür. Allah nimet olarak yaratmıştır. Diyor ki Allah bizden tevekkül istiyor, şunu istiyor. Ya kardeşim hepsi senin mutluluğun için istiyor. Allah namaz kılacak ama mutlu olursun namaz kıldığında. Abdest aldığında mutlu olursun. Tevekkül ettiğinde mutlu olursun. Allah'ı andığında mutlu olursun. Kur'an okuduğunda mutlu olursun. Kafan açılır. Çünkü zayıf varlıksın. Buna ihtiyaç duyulacak şekilde seni Allah yaratmış. Yani bu güzellikleri yaşamazsan boğulursun. Bu suda boğulmayı önleyen nimetler, can kurtaran nimetlerdir. Kur'an'ın bütün hükümleri can kurtaran hükümler. Yoksa insan boğulur. Hayat onu boğar. İnsan suyun içinde yaşıyor zaten. Bu güzellikler olduğu için insan boğulmadan yaşıyor. Bu olmadığında boğuluyor insanlar, bu nimet olmadığında. Suyun dibine batar hemen. Nuh kavminin durumu gibidir hep insanlık.
Denir ki biz Allah'a tevekkül ettik. Ne güzel. Rabbimiz bizi zulmeden bir kavim için bir fitne konusu kılma. Zulmeden bir kavimin fitne konusu kılma. Yani bizi bu zalimlerle imtihan etme ya Rabbi diyor Müslümanlar. Allah istese imtihan edebilir ama etme ya Rabbi diyorlar. Ve bizi kafirler topluluğundan rahmetinle kurtar. Ebced'i iki bin on sekiz. Demek ki müminler bu ızdıraptan, bu acıdan iki bin on sekizde de kurtulacaklar. İnşallah. Bak ve bizi kafirler topluluğundan rahmetinden kurtar. Ee, şeddetsiz iki bin on sekiz, şeddeli iki bin yirmi bir. Çok mühim tarihler. Bak gayet, gayet net tarihler vermiş Kur'an. Maşallah. Allah öyle güzel bir işaret vermiş. Musa ve kardeşine şöyle vahyettik. Mısır'da kavminiz için evler hazırlayın. Aa, Müslüman ne yapacak? Tebliğ yerine evler olacak. Evler. Evlerinizi namaz kılınan yerler yapın. Allah'a ibadet edilen, tebliğ yapılan nur müesseseleri haline getirin. Ve namazı dosdoğru kılın, müminlere müjdele diyor Allah. Dosdoğru kılmak yani samimi kılmak, dosdoğru kılmak yani namaz zaten kolay bir ibadet. Bazı bağnazlar işte parmağını şöyle yapacaksın, bacağını şöyle yapacaksın, şu kadar ayıracaksın falan. Öyle detaylar meydana getiriyor ki adam ben kılmayayım o zaman diyor. Yüzlerce detay. Abdest alacak, üç yüz yirmi sayfa, üç yüz yetmiş sayfa kitap yazıyor. üç yüz yetmiş sayfadaki bilgiyi adam toparlayamadığı için namazdan vazgeçiyor. Bu şeytani bu. Bu şeytanın bir oyunu. Din bu kadar kolayken Allah ne diyor Cenab-ı Allah? Hazreti İbrahim dini gibi kolaydır. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler diyor. üç yüz yetmiş sayfa kitap yazarsan bu kolaylık mı oluyor? O zaman ki takva olduğu için yapıyor. Sen takva diyen detaya dalıp boğulmuşsun. Detaya boğulma Kur'an'da belirtilen bir fitne, felakettir. Musa dedi ki Rabbimiz şüphesiz sen Firavun'a ve önde gelen çevresine dünya hayatında bir çekicilik ve mallar verdin. Yani deccaliyeti imkanlar verdin diyor Allah. Rabbimiz senin yolundan saptırmaları için mi? Senin yolundan saptırmaları için mi? Rabbimiz mallarını yerin dibine geçir. Bak ne kadar şiddetlenmiş.
Evet.
Rabbimiz mallarını yerin dibine geçir ve onların kalplerinin üzerine şiddetle bağla. Bak iki mühim şey. Mallarını yok et, et diyor Cenab-ı Allah'a. Bir de kalplerinin üzerine şiddetle bağla. Akıllarını ört diyor yani. Akılları geçsin.
Evet. Onlar acı azabı görecekleri zamana kadar iman etmeyecekler diyor. İman ediyor ama, bak acı azabı görünce görüyor ama o zaman da zaten imtihan bitmiş oluyor. Onun için namazı, ibadetleri zor göstertip şeytana imkan tanımamak lazım. Milyonlarca insan abdest zor gösterildiği için, namaz zor gösterildiği için dinden uzaklar. Milyonlarca insanı böyle dinden çıkarttılar, mahvettiler yani.